Bu harf neydi çocuklar?
A.
A. O zaman bu ilk hayvan nedir?
Maymun.
Bu?
Kedi.
Üçüncü?
Ördek.
Dördüncü?
Ayı.
Hangisi A sesiyle başlıyor? O zaman ayıya mandal takıyoruz.
Ayı. Ayı taktım. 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 Bak ben taktım. Taktım ben. Taktım.
Ta- Peki bu harfi tanıyor musunuz?
Evet.
Nedir bu harf? Evet, bu harf E harfi. Peki. Evet. E harfi. Hadi hayvanları başlayalım saymaya.
Aslan.
Arı, yılan, eşek.
Ayı. Yılan. At. Eşek.
Hangisi E sesiyle başlıyor?
Eşek.
O zaman E sesine
Aslan. Eşeğe koydum.
mandal.
Ben şeye koydum. Benim
Eşeğe mandal taktık mı?
Evet. Bunu o senin.